Üç, iki, bir, başla. Enderman. Ah! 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 Hmm, hmm. Kim o? Kimse var mı? Ah! Hmm. Şu, bu ne lan? Enderman mı? O mol mu? Renkli mi? <gasps> Pepe ne halde? Bulamadın mı? Dikkat et! Siktir şi bu. Çekil Pepe. Gözüm. Ağlama Eme. Hadi be. Sen bana kıskan şu hale bak. Sakla! Olamaz. Yeni mi Enderman? O canavar mı? O canavar mı? Sakın bakma çocuklar. Herkesi görmez. Hey! Çok ayıp Edibe. Hey! Sakin ol çocuklar. Edibe. <clears throat> Hı? Elektrik. Elektrik. Acaba çalışmıyor işte. <laughs> Oo, güzel ama hiç güzel değil. Ama çok kaybolduysan bulamadın. Hepsi şey acaba. Ama yaşayamıyor. İyileşmedin mi? Ha, sen ananı iyileşmedin mi? Abi. Ben abi değilim, ben ablanın. Emre Çalık. <laughs> Yeter artık Edibe. Bana bak. Uuu, dayı. Dayı bulalım. Her şey gidiyoruz. İyi. Hadi. Hemen gidelim. O Enderman iğrenç bir şey. <coughs> Ben iyiyim. Takip et. Yo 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 yo. Beni takip edebilirsin. Ben korkuyorum. Hiç de korkamam. Ben hiç sıra sende. Ben de değil. Sıra sende. Sıra bende. Evet değil. Ama ama. <clears throat> Hadi çabuk çabuk, acele et acele et acele et. Mükemmel Edibe Yüksel. Haklısın Erkam. Çok güzel. <laughs> Tamam Şila. Hiç komik değil. And Pearl. Hadi.